Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yanımda 1 numarada ablam ve 2 numarada abim var. Bu hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ve Livik haritasındaki Midstein'e iniyoruz arkadaşlar. Ve ilk atlayanlar biziz galiba. Bayağı da bir hızlı indik bu arada. 450 metre kalınca en hızlı böyle iniyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bize bir silah vermen lazım. Aciliyetinden lütfen.
Ben silah bulamadım.
Vallahi ama.
Ben de bulamadım valla.
Ya insan şuraya bir silah koyar kardeşim ya. Vallahi ben gidiyorum karşıya. Bu bina uğursuz geldi. Bu binada bir hayır yok. Hadi abi ver şuradan bir M4, Uzi, AK. Hadi. Orada bir şey var.
Ben silah buldum.
Çok iyisin. Ben bir buldum, geliyorum.
Tamam.
Geliyorum.
Toplanalım o zaman.
Tamam ben geliyorum hemen. Şimdi adamlar nerede? Ha tamam. Son ikili tehlikeli ha. Daha demin orada kaç tane adam vurdu. Aa karşıdan bir geçti o, gördüm o adamı. Abla yanındayım, geldim.
S12'ye yakından oynamayın.
Bu arada bu evde adam var ha. Dikkatli olun, yanında mısınız? Evet. Şu odada galiba. Aynen aynen burada. Tamam bitti bu.
Ah be, çalmış gibi oldum ama.
Yok yok sorun yok. Takım oyunu bu zaten. Şimdi şu önümüzdeki şeyde de var siyahlı. Neydi bunun? Rengi ne bunun ya? Kahverengi midir? Sesini alıyorum adamın. Geldiniz mi? Yanında mısınız?
Ben geliyorum.
Abla dikkat et, gel benim bu tarafa gel, adam orada. Gel gel gel.
Tamam.
Geldi önümde. Lan nasıl vuramadım adamı? Abi. Nasıl vuramadım ya?
Tamam. Ben tutacağım seni.
İyi olur. Abi. Kolsuzluk yaşadık yani. Bir iki dakika kolsuzluk yaşamış olabiliriz arkadaşlar. No problem.
Ses var.
Ben etrafa bakıyorum.
Tamam iyi olur. Şurada çalışan botlar var. Yapma.
Ah be.
Geldim geldim. Bak işte böyle. Tamam bitti bu.
Helal.
Arkadaki botlara geçeceğim abla dur.
Sen oraya git, ben bombalıyorum.
Tamam. Onu da aldım. Tamam çok güzel. Şöyle bitireyim seni ben.
Sen beni kurtar hayatım istersen.
Birinde bir ses daha var önümde.
Tamam. Tutun. Bitirdim direkt o adamı.
Aşkım arkada adamlar vardı.
Aynen hala adamlar var ya.
Emre senin için kit bırakacağım yanıma. Gel al.
Tamam geliyorum hemen. Harikasın. Sende boss falan var değil mi abla?
Ben boost'la topluyorum. Şu öldürdüğümüz adamlara bakacağım. Geliyorum hemen.
Tamam. Şu ilerideki adamlara bir müdahale edelim hemen ya. Neredeydiler ki acaba?
Sol evde adam var.
Adam mı var? Tamam. A sesini aldım. Alt katında, alt katta. Gördüm adamı. La. Bir dakika, öldüm, öldüm, öldüm. Tamam bu gitti. Arkadaşı geliyor bu arada. Ses var önümde hemen. Şuralara bakayım hemen.
Benim burada.
Nerede?
Hemen önünde.
Aa gördüm, gördüm, gördüm. Evet. Ufak bir kolsuzluk yaşadık yine. Ama sonradan toparladım arkadaşlar spreyi. Tamam. Çok güzel gidiyoruz. İyi temizliyoruz. Adeta pırıl pırıl yapıyoruz buraları. Şimdi. Nerede bu millet? Bunun takım arkadaşları nerede ki acaba? Önümüzde olabilirler.
Aşkım neredesin?
Geldim geldim yanınızdayım.
Tamam.
İleriden ses var.
Nereden? Aynen duydum.
İleride çatışıyorlar.
Dikkatli olun. Büyük ihtimal bu son kalan ekibin arkadaşları bunlar.
Ha bak orada bakıyorum.
Gördüm. 7. Biraz yedi ama. Canı fazla yok yani.
Ben yaklaşıyorum ona doğru.
Ben de yanınızdayım. Arkamızdan buggy geldi bu arada.
Buggy sesi var, evet buggy.
Aynen.
Bunu halledelim de.
Aynen. Emre.
Üst katta sanırsam.
Molotov çekti.
Aynen molotof attı.
Dikkatli olun. Üst katımızda. Üst katım. Bir üst katta. Aa, Molotov atmış buraya. Hadi abi bir bit ya.
Aşağıya mı atladı?
Yok hala evde. Ha, sonunda bitti Molotov. Arkadakiler bize denedi.
Buggy'ler deniyor.
Alt kata inmiş bu adam. Önümde dışarı çıkmış. Yanımda mısınız?
Evet arkandayım.
Yanındayız yanındayız.
Tamam. Basıyorum o zaman bu adamı arkamdaysanız.
Bas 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 bas.
Tamam bu gitti. Bu gitti.
Helal eline sağlık.
Eyvallah. Şimdi şu bagillere odaklanalım şimdi. Nerede onlar? Nerede? Büyük ihtimal o petrol gibi bir yer var ya, petrol kuyusu.
Aynen bana da öyle geliyor. Oradan sıkıyorlar sanki.
Aynen orada durdu o. Evet. Birini gördüm. Şu kulübede. Tamam bu gitti.
Tamam.
Bitirdim direkt onu. Direkt var ya şu petrol gibi olan yerdeler. Gelin basalım isterseniz.
Arkandayız.
Tamam. Geliyoruz. Bekleyin bizi oğlum. Şimdi sizi öldürmeye geliyoruz. Bekleyin. Takım arkadaşı yok mu bunun? Aha. Arkada arkada.
Aa, adam tepede tepede. Kayanın oradan sıkıyor.
Gördüm onu, gördüm.
Aşkım kaldıracağım seni, sen cover al.
Tamam ben iyiyim.
Kaldıracağım seni.
Yiyemedi. Ya büyük ihtimal dürbünü var. Tepede de avantajı var bu adamın. Aa yedi. Çok yedi. Çok yedi. Canı %30-35 falan. Aa solda ses var. Lan ne oluyor lan oğlum? Bunlar ne yapıyor? Hayırdır ya?
Aman dikkat.
İkisini baydım, ikisini baydım.
Ben killeri çalmak için gidiyorum.
Abi dur. Ben öldüm galiba. Tamam. Kurtuldum kurtuldum. Bir kit basacağım.
Can topluyorum.
Emrah dikkatli ol. Geldim geldim geldim.
Aa!
Yapma yapma.
Nerede adam?
Evde galiba.
Aa, sol evde, sol evde camdan bakıyor.
Evlerden sıktı bana, evlerden.
Tamam gördüm. Sağda da biri var. Ah be.
Ah be.
Abi M24'ü nereden çıktı ya?
Tamam burası temiz, burası temiz. Ah be.
Helal, eline sağlık ya.
Enişte gitti ya.
M24'lüye dikkat edin.
O tepeden mi sıktı? Nereden sıktı?
Anlamadım ki ben de. Haritada izler karıştı. Aa bak bak adamları gördüm, işaret attım bak.
Gördüm gördüm. Gel abla şu eve girelim.
Geliyorum.
Yüksekten bakalım bunlara. Geldim geldim. Şimdi sen bittin oğlum. Sen kimin eniştesini bitiriyorsun?
Tek mermi ölecek adam mıyım ben?
Vay be. Bu arada dürbünün var mı abla?
Attım buraya 6, 4, 2.
Tamam alacağım. Adamlar orada mı?
Aynen bak tepedeler. Gördün mü?
Aa gördüm aynen. Gördüm gördüm. Şu 6'yı alayım. Şunu da bir 3x'e yapıştır abi. Tamam. Abla gel gidelim ya.
Aynen hem safe'e girelim yavaştan.
Aynen. Bu ihtimal bu adam bizim önümüze bir yere çıkacak.
Karşılayabiliriz onları. Buradan gidersek.
Arkadaki adam ne yaptı ki acaba? Aynen. Onun güzel bir karşılama yapmamız lazım.
Belki bu o tarafa dolanmış olabilir. Arkadaki olabilir biliyor musun?
Harbiden ha. O adam güzel sıkıyordu. Uyanık bir adamdı yani. Öyle bir şey yapmış olabilir. Nerede bu adam ya? Bak buradan bir yerden çıkacak önümüze hissediyorum. Bir dakika ses var ses var.
Ay Emre burada burada burada. Bak önünden koşuyor.
Gördüm. Abi. Iskaladım.
Ama bu spreyden kaçamazsın. Ben bir kere ıskalarım.
Helal.
Tamam. Bunun takım arkadaşları nerede acaba? Aa, arkada.
Arkada. Arkada bir sürü adam var. Gölün içinde de bir sürü adam var.
Dur dur abla.
Çabuk yapıştır.
Abla dur abla abla dur, heyecan yaptım dur.
Evet, evet, 4 tane. Çabuk.
Tamam tamam, vurdum vurdum. Vallahi sprey atamıyorum. Çok pis heyecan yaptım. Tamam.
İşaretinde de var.
Bu da gitti.
İşaretinde de 2 kişi var. Birisi aşağıda, birisi aşağıda.
Tamam, gördüm gördüm gördüm. Ya bunlar kaç kişi ya?
Helal helal.
Bitmediler. Tamam, bittiler bittiler.
Helal be, eline sağlık be.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Çok güzel temizliyoruz arkadaşlar. Şimdi bunların lootuna ufaktan bir göz gezdirmemiz lazım bizim. Ver abi ver abi ver abi. Şu dürbünleri at. Buraya bayağı bir dürbün attım bu arada.
150 metre var. Seyfe gidelim hemen.
Bu arada önümüzü sislemişler.
Aynen.
O zaman önümüzde bir takım daha var. Dikkatli olun.
Ama kulübeye giriyor, kulübe.
Aa, gördüm gördüm. Aha ben öldüm ben öldüm ben öldüm. Ya ıskaladım. Dikkatli ol abla. Bunlar bizi safe'e sokmaz. Bunları almamız lazım.
Tamam.
Aa, sola açmış biri. Bu gitti.
Helal.
Ben bir kit basacağım hemen. Kulübedeki mi kaldı şimdi bir tek?
Vallahi bilmiyorum ki, sanki şu bomba attığım tarafta da adamlar vardı.
Büyük ihtimal kulübede ya bence. Sola arkadaşına da gitmiş olabilirler. Geldim geldim. Kulübenin burada.
Ay yerde yatıyor Emre.
Nerede yerde yatıyor?
Ay.
Aa, gördüm gördüm. Ah be abla, vurman lazım. Vur vur vur.
Tamam, ben de dur. Elim ayağıma karıştırma, dur bir dakika. Bir kişi daha var.
Helal.
Bir kişi daha var.
Üf be.
Helal be.
Helal olsun.
Seni tutmam lazım.
Helal be.
Neredesin?
Tut abla, tut tut tut.
Çabuk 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 gel buraya.
Safe geliyor, safe.
Vallahi safe öleceğiz.
Ah be. Benim de
Abi.
Sargı dönün, sargı, çabuk sargı dönün.
canım çok az.
Aynen aynen. Ben direkt kite döneceğim. Fazla vurmuyor sanki. Git bas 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 bas.
Hatun sargı dön, sargı dön.
Ben yetişemeyeceğim galiba.
Çok action'ı geçiyor. Abla hadi basarsın. Ben koşuyorum direkt.
Çok heyecan yaptım.
Hadi hadi bas bas.
Hadi. Ah, ah be, son anda gittim be.
Abi yapma be.
Bırak bırak, ablanı bırak, git sen git. Git sen git.
Ah be.
Olsun be. Alırsın sen hadi.
Üzüldüm.
5 kişi kalmış.
Hadi şimdi şu kiti basıyorum. Aa, oyun alanına düşüyorlar. Ah be ablam gitti be. Üzüldüm.
Oğlum yeleğin bir seviye paramparça ha.
Güzel aldık ama.
Evet, şimdi bu adamlar nerede?
Emre sen yelek kullanmıyor musun?
Bir şey diyeceğim, benim yeleğim de <laughs> öyle harbiden. <laughs>
İnşallah bine gider bu maç.
Sulu boya gibi duruyor kırmızı orada. Gider gider ya.
Okunmuş sıkar. Devam.
Allah elim çarptı. Arkadaşlar bu arada emeğimizin karşılığını almamız için kanalımıza abone olmayı, bu videoda like atmayı unutmayın. Şimdi oyunumuza odaklanalım. Bayağı bir action'lı geçiyor bu arada. Yeni harita, yeni heyecan diyelim. Oyunumuza odaklanalım.
Yapıştırın like'ları.
Evet, kraliçe söyledi sözü. <clears throat> Evet, şimdi bu adamlar nerede acaba? Son 3 kişi kalmış şimdi. Ben bu son 3 kişiyi alırsam.
Allah'ını seversen bir yelek bul yelek. Allah arabaya bak.
Vallahi bu araba harbiden şekilli bir araç.
Binemeden öldüm be. Binemeden öldüm.
<laughs> Tamam, bindik.
Çok iyi değil mi ya?
Harbi tam bir arazi katili ya.
Ya bunu var ya Miramar'a falan koymaları gerekiyordu.
Aynen, tam Miramar'a koymaları lazım bu aracı. Burada ne giderdi?
Bak drop var.
Toros, Uaz. Abi drop'u çivisine kadar sökmüşler.
O tenekeye de götürselerdi.
<laughs> Şimdi şu evlerde duracağım. Bu adam nereden? Ah, bana mı deniyor?
Evet.
Galiba aynen bana dendi.
Yam yam bir ekip Emre.
Vallahi bu adamlar yamyam.
Drop'u o hale getiren sana neler neler yapmaz.
Ay
<laughs> Gördüm gördüm.
ah be kaç.
Allah, sprey atamadım ya. Şu at şu hafif tutama ya. Tuftama.
<laughs> Tamam.
Tutma. Tutama.
Tuftamak. Abi adam geliyor. Gel gel. Gel oğlum. Bu gitti. Nereye geliyorsun? Seni yere tutayım da ben. Hasar yazılsın. Evet, şimdi senin takım arkadaşların nerede?
O orada ağacın altına mı yattı? Ne yaptı?
Olabilir he. Kayanın oraya geçti.
Bu adam burada olduğuna göre, o da orada olduğuna göre bunlar ekip değil herhalde.
Bence de.
Baygın kaldı ama bu.
Yani biri Livik'te, öbürü de neredeyse Şanok'a gitmiş. Aa, sağda ses var. Aldım seni oğlum.
Helal.
Tamam.
Helal be.
Teke tek.
Teke tek aynen. Arkadaşı ama orada olabilir. Birlikte olabilirler. Ben bir bakacağım şu adamlara.
O ağacın orada kalmıştı herhalde.
Acaba bu adam ağacın oradaki adam mı? Bir tık yakınlaştı bize.
Tepeden açmış olabilir mi sen diğerine daldığın zaman? Aynen aynen öyle oldu bence.
Olabilir aynen. Bence de. Şimdi safe tam bu Powerful'da.
Ha orada biri mi vardı?
Nerede?
Yok yok tamam değilmiş. Yok. Şu taşın arkasında adam var sandım da önündeki.
Ha. Bak, aha! AVM'si var.
Ah.
Hadi.
İşte budur be.
Helal be.
Çok güzeldi ya.
Eline sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel maçtı.
Vallahi ben çok eğlendim. Arkadaşlar umarım siz de eğlenmişsinizdir ya. Ben bayağı eğlendim. Bayağı eğlenceliydi ya. Yeni haritada gerçekten yargı dağıttık. Toplamda 24 leşimiz var. Neredeyse de bir 3100 de hasar vermişiz takım olarak. Bu da böyle bir maçtı arkadaşlar. Bence çok güzel bir maçtı hatta. Maç demeyelim. Kanalımıza abone olmayı, bu videoda like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.